Herkese merhaba arkadaşlar. Shiba ile ilgili gerçekten önemli gelişmeler var. Fiyatıyla ilgili de, fiyatında ilgili bu gelişmeler Shiba'nın fiyatını da etkileyecek diye düşünüyorum arkadaşlar. Yeni gelişmeler var. Başlıkları sizlere sıralayacak olursam eğer. Yakımlarla ilgili gelişmeler var arkadaşlar. Şip biliyorsunuz Metaverse dünyasına adım atmıştı. Metaverse dünyasıyla ilgili yeni gelişmeler var. Daha sonrasında BitPay ile Shiba ile BitPay e ödeme aracıyla ilgili gelişmeler var. Porsche Tonla ilgili gelişmeler var arkadaşlar. Ve Shiba son olarak İsviçre'ye açılıyor arkadaşlar. Bununla ilgili de yeni gelişmeler var. Lütfen önemli dinleyelim arkadaşlar. Şimdi öncelikle arkadaşlar yakımlarla ilgili konuşacağım. Çünkü önemli biliyorsunuz daha öncesinde yakımlar geçen hafta 1.2 milyar geçen hafta diyorum arkadaşlar 1.2 milyar adet şip yanmıştı. Son 24 bu 84 işlemde arkadaşlar açıkçası şöyle diyeyim 84 işle geçen hafta 84 işlemde 1.2 milyar adet şip yanmıştı. Bu oran bu oran 24 saatte %500 civarındaydı şu an için 24 saatte yakılan ship oranı arkadaşlar yüzde 590 civarına ulaşmış durumda bu bizim için artı bu durum ne yapacak bu durum arkadaşlar Shiba'nın dolaşımdaki arzını düşürecek dolaşımdaki arz düştüğü zaman talep artacak talep arttığı zaman da alış baskısı oluşacak arkadaşlar bu yüzden fiyata etki edebilecek unsurlardan birisi de bu arkadaşlar. İki arkadaşlar Metaverse dünyası ile ilgili de yeni gelişmeler var. Bununla ilgili de ship toplu tarafından ship arazisini satın almak için tam tamına 20 milyon dolar harcama yapıldı arkadaşlar. Bu da yeni bir gelişme. Diğer bir gelişme arkadaşlar balina gelişmesi. Bu da çok önemli gelişmelerden biri. Biliyorsunuz geçen Blue Wild 0073 isimli balina bu ayın başından beri arkadaşlar 1.17 trilyon Shiba biriktirmişti. Son olarak da son olarak da aynı balina dün ve bugün itibariyle toplamda 50 trilyon adet daha Shiba biriktirdiği ortaya çıktı arkadaşlar. Bu da önemli gelişmelerden biri. Bir diğer konu. Arkadaşlar o kadar gelişme var ki anlat anlat bitmiyor. Son olarak son demeyeyim 2-3 gelişme daha var arkadaşlar. Shiba İsviçre'ye açılıyor. Ee, İsviçre'deki Fidinam adlı çok uluslu şirket arkadaşlar. Bu da önemli şirket. E, ödemeleri şip ile alacak arkadaşlar. Buna da vurgu yapmak isterim. F e, Fidinam, Fidinam şirketi arkadaşlar. Avusturya, Belçika, Birleşik Krallıklar, ABD'de yaygın bir e, faaliyet gösteriyor arkadaşlar. Yani önemli bir şirket diyebiliriz. Daha sonra BitPay müşterilerini arkadaşlar şip uygulaması ile e, harca ship uygulaması ile ödemeleri kullanmasına olanak sağlamaya başladı. Bu da yeni bir gelişme. Son olarak da son olarak da Bildiğiniz üzere daha önce duymuşsunuzdur belki bu bir haftalık bir haber. Ama yeni yeni gelişmeler de geliyor bununla ilgili. Porsche Tovs Tows'unu biliyorsunuzdur arkadaşlar. Arabaları için şip ödemesini kabul etti. Gündemdeki tüm verileri topladım. Bugün sizlerle paylaştım arkadaşlar. Bu arada Twitter'dan ekleme yaparsanız arkadaşlar buradan bana yazabilirsiniz. Buradan etkileşim içerisinde olabiliriz. Twitter, Twitter arama kısmına Doğu Tibet yazarsanız bana ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere kendinize iyi bakın.